Arkadaşlar merhaba, ben Çekiliş Adam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birbirinden güzel on beş kitap içeren iki çekilişten bahsedeceğim. Gayet güzel çekilişler. Umarım beni izleyen bir arkadaşa veya bana çıkar. Şu bahtsızlığımızı geçeriz inşallah. Şöyle hemen sayfaya gidiyorum şöyle. Daha önce e, çekilişe katıldım. Video çektim derken tam videonun sonunda bir sıkıntı oldu dostlar. O yüzden sizlere şey yapamadım. Sayfamızın ismi İki Okurun Notları dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi üç, altı, yedi, sekiz, on bir kitap e, İş Bankası Modern Klasik e, kitapları veriyor. Bence kitaplar gayet güzel. Gayet e, okunabilecek kitaplar. E, ve okumamız gereken kitaplar dostlar. E, şöyle ne yapmamız gerekiyor? Hemen ondan bahsedeyim. Sayfayı takip edip postu beğenip yoruma üç arkadaşınızı etiketlemek. Şöyle ben kendime Sümeyra'yı ve Polat Çiftçi'yi ekledim. Bir, bir daha etiketleme yapayım. Şöyle, pardon, canlı yayına geçmişim birden. Çok kişiyi takip ettiğim için şu canlı yayınlardan sıkıldım, bunaldım. Şöyle üç arkadaşımızı etiketledim dostlar. Şimdi şey yapıyorum dostlar. İkinci çekilişin olduğu sayfaya geliyorum. İlk çekilişimize katıldık. Sayfamızın ismi Duy G G G G. Şöyle bir, iki, üç, dört tane birbirinden e, güzel kitap veriyor. Ne yapmamız gerekiyor? Katılma şartları: beni takip edin. Severek ve isteyerek. Seni sevmeyen ölsün kankam. E, fotoğrafı beğenin. Her yoruma da en az iki arkadaşınızı etiketlemek şartıyla istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Hemen şöyle katıldık. Şöyle şu arkadaşı etiketliyoruz. Artı Sümeyra'yı etiketliyoruz. Kendimi etiketlemek istiyorum ve e, şey etiketleyeceğim. Polat abimizi. Evet dostlarım, iki çekilişe de katıldık. Toplamda on beş kitap var. Ee, ki az, buna biraz fazla katılım olmuş da diğerine bayağı az katılım var. Ee, umarım beni izleyen e, veya bana çıkar dostlar. Bana veya beni izleyen bir arkadaşa çıkar. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Bana e, katkı sağlamak istiyorsanız, iyi yerlere gelmemizi hep beraber istiyorsanız videomu beğenip abone olup yorum atıp e, bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben çekiliş adam. Siz takip ettikçe sizlere en güzel çekilişleri bulup göstereceğim. O konuda rahat olun. Hoşça kalın.